Son Mühür ekranlarından herkese merhabalar, hoş geldiniz efendim. Gün Başlıyor programıyla sizlerle birlikteyiz. Hafta içi her gün olduğu gibi saatleriniz onu gösterdiğinde sizlerle buluşmaya devam ediyoruz. Günü gündemi birlikte değerlendiriyoruz. Farklı sektörleri, farklı sorunları konuşuyoruz. Bugün de sağlık sektörünü konuşacağız enine boyuna. Elbette ki bunu yaparken sosyal medya hesaplarımızdaki canlı yayınlarımızın altına yapacağınız yorumları da bir taraftan takip ediyor olacağız. Eğer sizlerin merak ettikleri varsa ya da biz konuşurken atlarsak bazı konuları bize hatırlatabilirsiniz. Bunu söyleyelim. Birlik Sağlık Sen Genel Başkanı Ahmet Doğruyol bizimle birlikte stüdyomuzda. Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk efendim.
Biz yayın öncesi de gerçi epey bir sohbet ettik hazırlanırken.
Evet, evet, evet.
Şimdi bir de kamera karşısında onu yenileyelim. Konu ekonomi olunca elbette ki tüm kesimleri yakından ilgilendiriyor.
Tabii.
Hem e, sağlıkçılarla ilgili durumu elbette ki konuşacağız. Farklı başlıkları da açacağız ama konu enflasyon olunca tepeden tırnağa e, hepimizi ilgilendiren bir konu oluyor.
Evet.
Ko- konu çünkü mutfak oluyor, tencere oluyor. E böyle olunca o tencere işte bu işçi, bu memur, e, yok bu çocuk, bu genç, bu yaşlı diye ayırmıyor.
Kaynamazsa tabii.
Tencere herkese tencere yani. Dolayısıyla geçim sıkıntısı da beraberinde geliyor. Aralık ayı önemli bir ay. Zam oranları belirlenecek.
Kesinlikle.
Enflasyon e, açıklandı. TÜİK e, yüzde seksen dört nokta otuz dokuz açıklıyor. ENAG yüzde yüz yetmiş gibi e, oranlarda açıklıyor.
yetmişlerde açıklıyor.
Türk İş'in açıklamaları var. E, açlık sınırı, yoksulluk sınırı yirmi dört bin küsur diyor mesela.
Evet, evet.
E, ne olacak bu durum böyle?
Tabii e, Ayşegül Hanım, yani sizin de ifade ettiğiniz gibi sonuçta e, enflasyon toplumun tüm kesimlerini etkiliyor. Ama burada e, en fazla etkilenen kesimler de maalesef sabit ücretliler oluyor. Yani asgari ücretli, memur, işçi, emekli gibi bu kesimler daha çok etkileniyor. Hani esnaf da etkileniyor ama esnafta mesela üç liraya aldığını beş liraya satıyor, beş liraya aldığını yedi liraya satıyor. Oradaki döngü biraz daha rahat olduğunu biz düşünüyoruz. Elbette etkileniyordur ama esnafta. Ama sabit ücretli ne oluyor? Şu an mevcut durumda mesela her altı ayda bir zam yapılıyor. O her altı ayda bir yapılan zam da altı aylık süre içerisinde zaten örneğin Ocak ayında yapılan zam o altı aylık süre içerisinde zaten eriyor. Bir manası kalmıyor. Aynen e, alım gücü olarak baktığınızda altı ay öncesine dönmüş oluyor.
Hı hı.
Yani en büyük zararı sabit ücretliler e, burada çekiyor. Bize ondan dolayıdır ki yani sonuçta enflasyon ortamlarında zaten işçi, emekli, memur gibi e, bu kesimlerin maaşlarının her ay düzenli olarak enflasyon oranında düzenlenmesinde büyük fayda olduğunu düşünüyoruz. Niye? Yani o sabit ücretli olan vatandaşlarımızı enflasyonun altında ezdirmemek adına, alım gücünü düşürmemek adına böyle bir ortamda.
Böyle bir ortamda tabii.
Hani enflasyon ortamı yani yüzde bir, iki olur, üç olur, dört olur belki çok önemli değil. Çok fazla üzerine düşmemek gerekebilir ama yani enflasyonun yüksek olduğu ortamlarda e, bu zam oranlarının aylık olarak düzenlenmesinde büyük fayda var. elli yedinci hükümet döneminde rahmetli Bülent Ecevit döneminde hatırlarsınız o zaman İşte D S P, M H P ve ANAP hükümeti vardı. O hükümet döneminde bizim e, o krizin olduğu dönemde şu anki enflasyondan daha düşüktü enflasyon oranları. E, o zaman memurların maaşları mesela her ay eşel mobil sistemiyle hesaplanırdı. Hatta bunun üzerine bir de e, huzur payı verilirdi. Yani enflasyon, örnek veriyorum, Aralık ayında kaç çıkmış? Yüzde üç buçuk.
Hı hı.
Yüzde üç buçuk eklenir, bir de huzur payı eklenirdi. Yani bunun üzerine. E şimdi o günleri memurlar yani e, mumla arıyor. Öyle bir ortama geldik. Yani burada tabii e, alım gücünü korumak adına bu değişik düzenlemelerin yapılmasında büyük e, fayda var yani. Bu faydayı da sağlamak için bunların e, öngörülmesi ve yapılması gerekmektedir. Tabii burada e, Kasım ayı enflasyon açıklandı. E, yaklaşık yirmi bir, iki bin yirmi birden bu yana on sekiz aydır enflasyon yükseliş trendinde.
Evet.
İlk kez e, Kasım ayında enflasyon düşüş trendine girdiği basın yayın organlarımızdan öğreniyoruz. Yani yapılan açıklamalardan.
Ne hikmettir ki Kasım'da da düşüşe geçiyor.
Tabii zaten e, yanlış hatırlamıyorsam iki yıl önceydi. Kasım ayının enflasyonu e, Cumhuriyet tarihinde ilk kez eksi çıkmıştı yani. İlk kez. Yani Cumhuriyet tarihinde. Tabii buradaki enflasyon e, zaten şu an enflasyon rakamlarına baktığımızda üç ayrı enflasyonu görüyoruz. Yani bir TÜİK'in açıkladığı enflasyon var. Bir e, bağımsız araştırma şirketlerinin, işte hepimizin bildiği şirketlerin yaptığı açıklamalar var.
Hı hı.
Bir de devletin vergi ve harçlara, cezalara yaptığı zam oranı var. Şimdi e, devletin yaptığı e, vergi ve harçlara, cezalara e, yapılan zammı baktığımızda yüzde yüz yirmi iki nokta dokuz. Biz diyoruz ki devlet olarak siz, sizin reel enflasyonunuz yüzde yüz yirmi iki nokta dokuz ya da yüzde yüz yirmi üç, işte neyse yani yuvarladığımızda. E, şimdi yüzde yüz yirmi üç olarak vergi, harçları, cezaları zam yapıyorsak öncelikle işçi, emekli, memur gibi sabit ücretli olan kesimlerin maaşlarını bana göre yüzde yüz yirmi üç civarında arttırmak gerekir. Çünkü o alım gücü cebinden almaya başlıyorsunuz bu sefer. İşçinin, memurun, emeklinin, asgari ücretlinin cebinden almaya başlıyorsunuz. Ee, onun yanında TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları var. Ee, bana göre TÜİK zaten son yıllarda güvenilirliğini yitirmiştir. Yani maalesef e, orada açıklanan rakamlar e, vatandaşlarımızın genel itibariyle pek çoğunun itibar etmediği rakamlar olarak biz düşünüyoruz. Bunu neden söylüyoruz? Yani sonuçta markete gittiğinde e, ya da doğalgaz faturasında, elektrik faturasında bunlar zaten insanlar e, pratik olarak birebir yaşıyorlar.
Hı hı.
Yani bunu yaşarken siz orada enflasyonu yüzde elli açıklasanız ne olur, yüzde altmış açıklasanız ne olur? Bunun da bir e, faydasının olduğunu düşünmüyorum. Şu an mesela e, enflasyon TÜİK'in açıklamasına göre yüzde seksen dört nokta otuz dokuz yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı. Evet.
Yine aylık enflasyon yüzde iki nokta seksen sekiz. E, bağımsız araştırma şirketinin açıkladığı aylık enflasyon yüzde dört nokta yirmi dört. Arada büyük fark var yani enflasyon olarak aylık enflasyonda. E, şimdi böyle bir ortamda siz e, Öncelikle bu enflasyonun bir reel olarak gerçek rakamlarla açıklamanız gerekir. Bunu açıklayamıyorsunuz. Zaten güvenilirlik ortadan kalkıyor. Bu sefer belki bağımsız araştırma şirketinin açıkladığı enflasyon yüksek bile olsa insanlar onu inanmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Yani ondan dolayı önce bunu bir ayaklar üzerine bastırıp reel enflasyonu sabitlemek lazım. Ve onun üzerinden sabit ücretlerin maaşlarında eşel mobil sistemiyle yani her ay düzenli olarak artırılmasında büyük yarar olduğunu düşünmekteyiz.
Evet, yani, e, şimdi Türk İş mesela yoksulluk sınırı yirmi dört bin yüz seksen beş diyor. Bekar bir çalışanın aylık geçinmesi için e, dokuz bin küsur kazanması gerekiyor diyor.
Tek başınaysa tabii.
Tek başınaysa. Düşünsenize şimdiden beş bin beş yüz asgari ücret şimdiden geçmiş durumda dokuz bin.
Tabii.
Daha Ocak itibariyle gelecek yeni zamlar, yeni rakamlar, bazı öngörülere baktığımızda durum biraz daha yani hemen toparlanabilecek gibi görünmüyor.
Tabii. Evet.
Şimdiden bu kadar aştıysa asgari ücreti e, demek ki daha aşmaya da devam edecek Ocak itibariyle. E, ben size yayın öncesinde dedim, şimdi iki e, memur yoksulluk sınırının mesela altında kalır mı bir evde? yirmi dört bin diyor Türk İş.
Tabii.
Kalıyor mu?
Kalıyor.
Hmm.
Kalıyor. Yeni memurlar hayli hayli kalıyor. Yani yeni memurlar bile değil. Yani e, eğer birinci derece değilse memurlar genel itibariyle çoğu yoksulluk sınırı altında kalıyor. Yani ikisi beraber çalışmasına rağmen kalıyor. Bir de asgari ücretli arkadaşlarımız ya da vatandaşlarımızı düşündüğümüzde çok daha aşağıda kalıyor. Bir de emeklileri düşünmek istemiyoruz zaten.
Ya onu zaten evet konuşamıyoruz.
Yani emekliler zaten üç bin, dört bin e, genel itibariyle aldıkları maaşlar, yani gerçekten hani normal sigorta emeklisi ya da Bağkur emeklilerinden bahsediyorum.
Allah yardımcıları olsun.
Onların geçinmesi zaten mümkün değil yani bu şartlar altında. Ee, yani bir de bu yoksulluk ve açlık sınırı altında bize göre mesela e, asgari ücretin kesin, kesinlikle e, yoksulluk sınırı seviyelerinin çekilmesi lazım. Şimdi bir evde vardır çevremizde bir sürü vatandaşımız. E, tek asgari ücretle üç kişi dört kişilik bir aile geçindirmek için çırpınıyor insanlar. Yani gerçekten çok zor durumdalar. E, burada önemli olan zaten zam yapmak değil Ayşegül Hanım. Yani asgari ücret zam yaptınız, ne bileyim emekli maaşlarını yaptınız, yani zam önemli değil.
İşte iki defa yaptık bu yıl. Ne oldu? Bakın şimdiden geri gittik.
Hiçbir şey olmadı. Daha da geri gidiyoruz. Yani hani bazen vatandaşlarımız diyor ki keşke aldıklarımızın fiyatları artmasa, zam da yapılmasa. Gerçekten öyle yani. Onlar artmasın ki zam da yapılmasın.
Tabii.
Ama onlar arttıkça bu sefer tabii yapılan zammın da bir manası olmuyor ve geri geri gidiyor. Mesela bundan dört beş yıl önce bir memur emeklisi emekli ikramiyesiyle kısmen bir ev almak için onu temel para olarak koyup yanına koyup kredi mredi çektiğinde bir ev alabiliyordu. Ama şu an bir memurun, bir işçinin oturabileceği bir evi alması hayal oldu artık yani.
Ya gerçekten hayal.
Yani, yani biliyorsunuz milyon, milyon yani bir milyon falan alsa gene neyse diyeceğim.
Milyonlardan bahsediliyor artık. Tabii tabii.
Ya iki milyon, üç milyon ne bileyim ben çok yüksek rakamlar.
Sonra kredi çekmek de mesele. Şimdi faizler düşürülüyor ama e, politika faizi düşürülüyor.
Tabii.
Kredi faizleriniz, faizlerine baktığınızda durum farklı.
Tabii.
Hem faiz oranları farklı hem de kredi çekmekte mesele.
Tabii.
Siz ne kadar banka size kredi verebilir? Ev beş milyon, üç milyon, bir milyon.
Tabii.
Yani ne kadarını banka karşılayabilir?
Valla bizim son günlerde kredi çeken bazı arkadaşlarımız var. Tabii konut kredisi mi, bireysel kredi mi ben çok bilmiyorum ama üç yüz liradan fazla vermediğini söylüyorlar. Yani üç yüz bin liradan fazla vermediğini söylüyorlar.
Evet.
Mesela bir aile hekimi arkadaşımızı beş yüz bin lira vermişler en fazla. Yani bunlar tabii kredi de çekemiyor, gayrimenkul de alamıyor. Yani işte o döngüyü kuramıyor. Bankada önünü göremediği için, yani enflasyon ortamında önünü göremediği için onlar da kendine göre tedbir almaya çalışıyor. Yani demin ifade ettiğim gibi sonuçta burada bu aşamadan sonra işçinin, memurun, sabit ücretlinin gayrimenkul sahibi olması, yani oturacağı evi alması e, mümkün değil gibi görünüyor.
Evet.
Yani o aşamaya geldik. Yani rahmetli Turgut Özal'ın hep böyle bir orta direk e, sevdası vardı. Orta direği güçlendirelim diye o piramidin orta bölümünü. Yani orta bölümü güçlendirmek ne demek? Yani e, normal standart hayatını yaşayabilen insan sayısını artıralım diye. Şimdi bizim ülkemizin e, zaten dünya ekonomilerinde de ekonomistlerin anlattığına göre o piramidin orta bölümünün geniş olması. İşte yüz milyonluk bir devlet, bir ülke varsa o yüz milyonun yetmiş seksen milyonun orta bölümde olması e, sağlıklı ekonomi olduğunu gösterirmiş.
Hı hı.
Yani öyle söylerler. Piramidin zirvesinde işte e, iki üç bin, iki üç milyonluk bir kesim, e, altında da yoksulluk sınırında iki üç milyonluk bir kesim, arada da o piramidin e, orta bölümünde olması sağlıklı ekonomileri göstermiş ama bizim ülkemizde şu an itibarıyla e, o piramidin orta bölümü kalmadı. Bir üst kesim, bir de alt kesim kaldı.
Mesela Çalışma Bakanı'nın dün şöyle bir açıklaması, açıklaması olmuş. Asgari ücret işte e, bu ülkenin yarısı ya da yarısından fazlası asgari ücretle çalışılıyor deniliyor ama durum böyle değil.
Aynen öyle.
E, rakamlar yüzde otuz dört demiş zannediyorum ki ama yüzde otuz dört bile olsa çok fazla.
Geri kalan dış çalışmıyor demek ki.
E, çok aşırı fazla çünkü Avrupa'da e, yine yani tartışma programları tabii ekonomiyle yatıyorlar, ekonomiyle kalkıyorlar.
Öyle anlıyoruz yani. Tabii. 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 Tabii.
Geçen gün onu tartışıyorlar. Avrupa'da hiç işi bilmeyen bir kişinin alabileceği ücrettir asgari ücret. Yani bir insanı sıfırdan yetiştirmek için ona en az bu kadar para verebilirsin diye konulur.
Tabii.
Sadece yeni mezunlara verilir. Ondan sonra rakam peyderpey yükselir. Yani aslında de- dediğiniz gibi bir orta direk oluşuyor işte bu şekilde.
Evet. Tabii. Orta direk oluşuyor. İşte o orta direği biz oluşturamıyoruz. Yani oradaki e, bizim ülkemizde e, yani bırakın yeni işe başlayana en az bu kadar maaş verilir. Yani kalifiye olan ustaların bile çoğu mobilya sektöründe, ne bileyim işte farklı sektörlerde e, çoğu asgari ücretli çalışıyor. Yani asgari ücreti alan şükrediyor.
Tabii tabii.
Hatta asgari ücretin altında çalışan bir sürü kesim de var yani.
Tabii.
Yani
Hatta asgari ücret yatırılıp daha sonra elden e, patrona geri verenler var.
geri alınan, verenler var tabii.
Yani neler neler duyuyoruz gerçekten.
Aynen öyle.
Yani her şey keşke göründüğü gibi süt liman olsa ama maalesef değil.
Kesinlikle tabii.
Peki tüm bu sıkıntılar arasında vergi dilimi meselesinden de biraz e, bahsedelim.
Maalesef. Evet.
E, herhalde en çok bel büken konulardan biri.
Konulardan bir tanesi.
Şimdi e, ülkemizdeki e, vergilerin yüzde elli dört elli beş seviyesi, yanlış hatırlamıyorsam eğer, e, sabit çalışanların ödediği vergilerden elde ediliyor. Yani e, işte asgari ücretlinin ödediği vergilerden, ne bileyim memurların verdiği, e, ödediği vergilerden. Ama bunun yanında işte basın yayın organlarımızda görüyoruz. Bazen e, holdinglerin üç yüz milyar, beş yüz milyarlık vergileri de bir kalemde silinebiliyor. Hı hı. Yani bu vergi dilimleri e, mesela e, bize göre asgari ücret e, oranındaki e, bölümden, memurlar da bunu dahil olmak üzere e, verginin e, yüzde on beşte sınırlandırılması ya da vergi dışı bırakılması. Mesela bu hükümetin iktidarı gelirken en büyük hedeflerinden bir tanesi neydi? Asgari ücretten vergiyi kaldıracağız iddiasıydı. Şu an geldiğimiz noktada daha halen maalesef asgari ücretlinin vergi ödeme, vergi dilimleri ortada. Memurların da vergi dilimleri yüzde on beş, yüzde yirmi, yirmi yedi gibi böyle gidiyor. E, yapılan zamların e, zaten ilk iki üç ayda ilk dilimi giriyor memurlar. Ondan sonraki süreçte vergi dilimi yüzde on beş, yirmi, yirmi beş, yirmi yedi gibi oranlara gittiği zaman aldığı maaş da e, vergiye gitmiş oluyor bu sefer. Yani Ocak ayında aldığı maaşı örnek veriyorum on iki bin liraysa sözün gelimi, e, Aralık ayında, e, Ocak ayında bir buçuk milyon vergi veriyorsa Aralık ayına geldiğinde üç buçuk dört milyon vergi verir hale geliyor. Evet. Ondan dolayı vergi dilimlerinin e, bir standarda bindirilmesi lazım. Mesela birinci dilimi asgari ücret olabilir, ikinci dilimi asgari ücretin iki katı olabilir, üçüncü dilimi asgari ücretin üç katı olabilir gibi. Yani e, o standardı bindirmek lazım. Çünkü vergi dilimini örnek veriyorum işte elli binden altmış bine çıkarıyor e, mevcut hükümet ya da hükümetler. E, ama diğer taraftan e, yüzde kırk enflasyon ortamında zam yaptığında e, ne oluyor? Çok daha erken o vergi dilimini yakalamış oluyor ve çalışanın kaybı ortaya çıkıyor. Bu vergi dilimlerinin hiçbir hükümetin değiştiremeyeceği önümüzdeki süreçte kriterinin de bana göre asgari ücret olması gerektiği, onun katlarıyla kıyaslanaraktan bir düzenleme yapılmasında büyük fayda var. Vergi dilimi çalışanların belini büken en büyük sıkıntılardan bir tanesi. Yıllardan beri toplu sözleşmeye geçti memurlarımız. Maalesef Türkiye genelinde yetkili olan sendika on bir iş kolunun on birinde yetkili olan sendikanın da hükümete yakınlığından dolayı memurlar bir şey elde edemedi. Hatta iş sendikalarımızda bile büyük sıkıntı var son yıllarda. Onların bile işte geçtiğimiz günlerde Türk İş Başkanı'nın yapmış olduğu bir açıklama var. İşte bizim kırmızı çizgimiz e, açlık sınırıdır hı hı. şeklinde bir açıklaması oldu. E, şimdi açlık sınırı bence kırmızı çizgi olmaması lazım. Bana göre yoksulluk sınırının kırmızı çizgi olması lazım.
Evet.
Yani açlık sınırı demek insanlar kendi karnını doyurabiliyor. Hani mecliste e, sayın vekillerden bir tanesi diyor, ekmek yiyorsanız toksunuzdur gibi bir cümle kurdu zamanında. E, bu yirmi birinci yüzyılda böyle tartışmaların içerisinde bizim daha olmamamız gerektiğini ben düşünüyorum. Yani e, bugünün şartlarında insanların işte e, aylık tüketmesi gereken ettir, süttür, yumurtadır her neyse bunları tüketebilmesi lazım. Yani sağlıklı beslenebilmesi lazım.
Bunları düşünmemesi lazım aslında.
Düşünmemesi lazım. Tabii o zorunlu gıdalarını e, alabilmesi lazım ama e, tabii mantık ekmek yiyorsa toktur dediği anda zaten orada her şey e, bitmiş oluyor.
Evet. Yani ekmek de artık sıkıntı. beş lira oldu yani. Ee, zaten öyle buğdaylı tam tahıllı gibi yemeğe kalkarsanız on beş yirmi ile marketlerde daha da üstüne çıkıyor.
Vallahi Ayşegül Hanım kesinlikle.
İnanamazsınız o e, şey ekmeklere karıştırılmış işte tam buğday, tam tahıl ekmeklerine.
Evet.
Bir aile tüketiyorsa, tek kişiyseniz işte ben mesela kesiyorum yarısını donduruyorum, işte bir kısmını buzdolabına atıyorum falan, ben idare ediyorum da nasıl idare edecek insanlar?
Evet. Tabii, tabii.
Çocuklardan neyi kısacaklar?
Hafta sonu ben e, tabii hafta içi çok e, mahallemizde falan olmuyoruz. Hafta sonu hafta sonu itibariyle e, işte simit falan alayım diye e, çıktım. O şeyin ekmek, e, kent ekmeğin önünde e, çok fazla miktarda e, bekleyen insanlar vardı. Herhalde e, yüz yirmi yüz otuz kişi vardı. Sabahın köründe yani yüz yirmi yüz otuz kişi orada bir lira iki lira daha ucuz ekmek alabileceğim diye insanlar sıraya girmiş. Demek ki orada bir lira iki lira insanlar için çok önemli. Yani günlük e, orada beş tane o ekmek bile alıyorsa sonuçta on lira on beş lira belki fark ediyor. E, ondan dolayı insanların geçim şartları e, zorlaştı ve her geçen gün daha da zorlaşıyor. Yani e, mahallelerimizde e, muhtarlarımızdan ya da diğerlerinden görüyoruz, duyuyoruz. Yani kömüre ihtiyacı olan, sobaya ihtiyacı olan ya da farklı kılık kıyafete ihtiyacı olan onlarca, yüzlerce insanın olduğu e, ifade edilmekte. Ondan dolayı bu ekonomik ortamda e, önemli olan zamdan ziyade e, mevcut e, hükümetin e, o zorunlu ihtiyaçlarını giderebilmesi için gerekli müdahaleler yapmasına fayda var. Yani enflasyonu düşürmesine fayda var. Şimdi herkes diyor ki enflasyonun düşmesi için üretim yapmamız lazım. Ülkenin düze çıkması için. Ama şimdi bakıyoruz üretimle ilgili e, sanayi elektriğine yüzde yüz kusur zam yapıyorsunuz. Sanayi doğalgazına yüzde yüz kusur zam yapıyorsunuz. E, şimdi üreten insana destek vermek lazım.
Hı hı.
Üreten insan beş kişi bile istihdam ediyorsa, üç kişi bile istihdam ediyorsa o işletmeciye gerekli desteği vermek lazım ki sonuçta e, üretim artsın yani.
Tabii.
E, ve biz onu ihraç edebilelim, ülkenin düze çıkmasında fayda e, sağlayabilelim. Ama yapılan uygulamalara baktığımızda sanki üretmeyin der gibi bir şey algılıyoruz biz. Çünkü üretimde e, zorunlu ihtiyaç olan elektriktir, doğalgazdır, e, sanayi suyudur, yani işletme suyu, bunların hepsinde fiyatlarının yüksek olduğu maalesef görülmekte.
Evet, şimdi hem e, İzmir'e de dönelim hem e, şehir hastanesini konuşalım istiyorum.
Evet.
Bir de bir sahte doktor meselesi vardı.
Evet, evet.
Yani aklımızı almadı. Birçok e, tartışmalı konuyu da beraberinde getirdi.
Evet.
Film olsa bu kadarı da olmaz Diyeceğimiz tarzdandı.
Evet.
Bunları konuşalım ama kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından devam edelim.
Tabii, tabii.
Kısa bir aranın ardından Son Mühür ekranlarında Gün Başlıyor devam edecek.